Destek ve yardımlarını hiçbir zaman esirgemeyen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Böylesi özel, güzel bir akşamda siz güzel insanlarla bir arada olmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Gazeteciler Cemiyetimiz tam otuz yedi yıldır Antalya'mızda. Mevlüt Yeni Başkan'a kadar başkanlık yapan, yöneticilik yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Mevlüt Yeni arkadaşımızla beraber bugüne getiren bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Türk turizminin, tarımın, ticaretin başkenti. Bu Antalya'mızda böylesi bu çalışmaları halkımızla bizleri, hizmetlerimizi buluşturan, gece gündüz demeden fedakarca, yağmurda, çamurda, yangında, afette her zaman yanımızda olan bütün basın emekçilerini tebrik ediyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Dün olduğu gibi bugün de hep Antalya'mız için çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz. Ödül alan gazeteci arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Alan almayan bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Bugün e, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek e, çok önemli bir programı olmasına rağmen Antalya basını için, Antalya Gazeteciler Cemiyeti'ne bizlere verdiği önem için gelip hem de törenin en sonuna kadar, başından sonuna kadar kalıp e, Antalya basınına ne kadar büyük değer verdiğini, Antalya basınının e, her daim destekçisi olduğunu gösterdi. Bu vesileyle ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok gururluyuz tabii.
Partnerlik Sözü projesinde mimarı kendisi.
Geçen sene bir ve bu sene üç olmak üzere dört ödül aldık.
Nürnberg Gazeteciler Kulübü Yönetim Kurulu üyesi alkışlarla sahneye davet ediyorum kendisini.
Biz bu kentin geleceği için önemli bulduğumuz konulara değindik.
Ve ödülünü vermek Cemiyet Başkanı Sayın Mevlüt Yeni ve Antalya Tanıtım Vakfı Başkanı Sayın
Sorun olduğunu düşündüğümüz meselelerin çözümü için uğraştık. Bundan dolayı da çok gururluyuz.
Sonra da kuruluşlarımızın ilk yönetimlerde mutlaka temsilcilerin olmasına da olanak sağlamıştır.
Bize bu ödülü layık gören Gazeteciler Cemiyeti'ne çok teşekkür ediyoruz. Ee, ayrıca yerel medyaya desteklerinden dolayı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e de çok teşekkür ediyoruz.
Eminiz ki kurumsal bir yapıya sahip olan Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin bundan sonraki tüm yönetimleriyle birlikteliğimiz devam edecek.
Antalya için çalışıyoruz.